Merhaba.
Hoş geldin aşk, hoş geldin. Toprağın nisan yağmurlarına hasreti gibi, hasretti yüreğim aşka. Tüm yalan sevdaların sahteliğinden geçip, en kuytusunda sakladım aşkı.
Simsiyah gecenin içinden bir yakamoz vurdu şimdilerde gönlümün kıyısına. Şemsin kimyaya olan aşkı, aşkı gibiydi bakışlarındaki her mana. Ve sen aşkı yüreğime düşüren, hoş geldin, hoş geldin.
Zifiri karanlıklardan geçip, papatya masumluğumda düştün gönlüme. Hoş geldin ey aşk. Susayan topraklar doysun nisan yağmurlarına artık. Cemreler düşsün yüreğimin her köşesine. Ve sen, yüreğime aşkı düşüren, hoş geldin, hoş geldin.
Martıların denize olan tutkusuyla, zindanlarda güneşi görmeye hasret mahkumun umuduyla, bir umman ki anlatılmayan yetim yüreğimi güldüren ve sen yüreğimi aşka meftun edenim, hoş geldin, hoş geldin. Ve sen yüreğimi aşka meftun edenim, hoş geldin.